Beylerim hepinize selam. Ben Adora Yağmur, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Damla'yla beraber First Sentence Challenge, yani kitapların ilk cümlelerinden kitapları tahmin etme oyunu oynayacağız. Hazır mısın Damla?
Değilim ama bu bir şeyleri değiştirmeyecek, o yüzden <laughs> başlayalım.
Ben de hiç hazır değilim. Çünkü
Çünkü büyük ihtimalle iki puanla günü kapatacağız yani ikimiz de.
gerçekten öyle olacak muhtemelen. Dedim ki Damla gelmeden önce bu kitapların ilk cümlelerine bir bakayım ben dedim. Ama çok erken <laughs> saatte buluştuğumuz için hiçbirine bakamadım.
Hala sabah, öğlen olmadı hala.
Evet, bayağı sabah köründe buluştuk için. Ee, şöyle yapacağız kurallar. Öncelikle bilecek olan kişinin gözleri bağlı olacak. Hak tanıyalım bence. Yani mesela bir kitabı tahmin etmek için üç hakkın olsun.
Hmm. Tamam.
Neyse, başlayalım. Ne kadar kötü olabilir ki? Sen mi başlamak istersin, ben başlayayım.
Hiç fark etmez.
Gel taş makas kağıt yapalım. Ee, kazanan mı başlıyor?
Keşke ne olsa ne olacağını belirleseydik.
<laughs> Tamam, kazanan kitabı seçer.
Tamam. Tamam.
Ben kazandım. Yay! Ben başlıyorum. Bağla bakayım gözlerini.
Bağlıyoruz.
O zaman iki kitap birden seçeyim de bir bağla bir çıkar yapmayalım.
Biraz. Çok mantıklı. Kaç kitap soracağız?
Bilmiyorum. İki ile başlayalım. Olmadı ikinci turda üç kitap birden seçeriz.
Kendimi samuray gibi hissediyorum.
<laughs> Çayımdan da bir yudum alayım. Tamam, süper. Şu anda görmüyorsun. Bu kaç?
Burada şu an kafamda şey çalıyor böyle, asansör müziği. Kesin zor seçtin ya. <laughs>
Çok kolay seçtim bu arada. Seçtiğim kitaplar bunlar arkadaşlar. İkisini de okudu, ikisinden de eminim. Kolay başlamak istedim, o yüzden bunları seçtim.
Bilemiyormuşum.
Hazır mısın? İlk cümleyi okuyorum kitaptan. Elimi tut, seni yakaladım dedim yumuşak bir şekilde.
Oha ne? Oha, bu arada güzel başlangıç. I got you falan ama oha o kadar. Bu bir klasik değil.
Tamam.
Çünkü klasikler böyle başlamaz. Beynimizin yüzde yüzünü kullanırsak ne olur temalı.
<laughs> Tahminin var mı?
Hiç yok ya.
Hiç mi yok?
Yemin ederim yok.
Ama okuduğundan eminim. Hem de yakın bir zamanda okudun diye tahmin ediyorum. Tahmin yoksa ikinci cümleye geçebilirim.
İki, oku oku tamam. Çünkü böyle sabaha kadar düşünüyorum.
Helikopter havalanırken ilk Snake Eyes'ın elini yakaladı.
Neyi?
Snake Eyes.
Helikopter. Bu kadar da kötü olmazsın be.
Şuraya şey efekti koyacağım. Böyle formüller falan çıkıyor ya beyninden. <laughs> Evet.
Helikopter. Aa.
Elimden geldiği kadar sessiz oynuyordum. <laughs>
Ama hiç yardımcı olmuyor ki. Ses. Aa bul dur. Başka dilde aşk.
Helal kız. Çak havayı.
Göremiyorum.
<laughs> Nereden anladın?
<laughs> Aşkım en son okuduğum kitap daha iki gün önce bitirdim. <laughs>
Ay, sessiz oynuyordumdan mı çak çıkardın?
Evet, başta Archer oyun oynuyor ya.
Ha.
Çocukluğunda.
İyi bir hafıza, tebrik ederim.
<laughs> Bence ben kaybedeceğim ama hadi hayırlısı.
Bence ben kaybedeceğim. Eğer sen gelmeden önce hazırlık yapsaydım kesin ben kazanırdım da.
Komik olan ne biliyor musun? Ben de hazırlık falan yapmadım.
Ya bunu kesinlikle ilk cümleden bileceksin.
Çok merak ediyorum.
Hazır mısın?
Evet.
Kitabımız bu. Bütün çocuklar büyür, biri hariç.
Aa, Peter Pan!
Evet. <laughs>
En sevdiğim kitabı seçmiş olman. Oh, çok aydınlık.
Ay, hiç sevmiyorum göz kapatmayı.
Biraz uykum geldi.
Göz makyajımı bozmayacağım bir şekilde. Tamam, hazırım.
Tamam.
Na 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 na.
Bence kolay seçtim. Öncelikle kitabımız bu. Çünkü bence ikonik bir başlangıcı var. Bilirsin diye düşünüyorum. Harbiden kolay. Hazır mısın?
Bilemeyeceğim kesin.
Hazır mısın?
<laughs> Evet.
X'in iki sorunu vardı. Ay ve bıyığı.
Bak ikonik bir başlangıç ama bunu da bilirsin. Hadi Yağmur yaparsın, aslansın yaparsın. Bunu da yüzünü kapatıyor hep.
Ay.
<laughs>
<laughs> Başlangıç tanıdık geldi aslında. Okuduğumdan eminsin değil mi?
Evet, uzun zaman önce okumuş olabilirsin ama yine de ikonik bir başlangıç. O yüzden çıkarabilirsin diye düşünüyorum.
Tamam, ikinci cümleyi de alayım o zaman.
Aslında Z hanesinde devreye gezmesi gerekiyordu.
Kızıl Yükseliş mi? Nevernight olamaz. Onun başlangıcı başkaydı.
Fakat son on beş dakikadır bahçelerin güneydoğu duvarında dolanıyor, Anya'ya söyleyebileceği zekice ve romantik laflar düşünüyordu.
Oha, çok çok tanıdık geliyor. Aşırı tanıdık geliyor. Ama ne olduğunu çıkaramıyorum şu anda. Mm-mm, yok.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Kargalar Meclisi.
Yemin ederim aklıma geldi ama sonra bıyıktan vazgeçtim.
<laughs> Ee, şey değil ya, böyle önemli bir karakter değil ya hikayede, o yüzden çıkaramamış olabilirsin. Şimdi artık Yağmur bunu bilemezsen gerçekten taşlayacaklar seni, söyleyeyim.
Of.
İkinci kitabımız bu. Hazır mısın?
Hı hı.
Okuyorum.
Hı hı.
Alnıma düşen kızıl tutamları kulaklarımın arkasına sıkıştırıp ağrıyan omuzlarımı geriye attım ve doğruldum.
Bu benim kitabım değil. <laughs>
Evet. <laughs> Tebrik ediyorum.
Ah, Kızıl Tutamlar.
Bilemeseydin hakikaten öyle bir öyle bir fail olur gerçekten, evet.
Zor olurdum. Çok fena <laughs> zor olurdum.
Bu arada Kargalar Meclisi'nin başlangıcı ikonik diye seçtim ama şöyle bir düşününce zor harbiden.
Evet, seçtiğim kitaplardan ilki bu sefer üç tane seçtim. elli kere gözümüzü kapatmayalım diye.
Hazırım Kenan Bey.
Bir hikayenin başı ya da sonu yoktur. Yaşanan hangi andan geriye ya da ileriye doğru bakılacağını rastgele seçer insan.
Aşkın sonu.
Ya tek attın ama.
Aşkım ben bir keresinde şey yaptım çünkü. Benim reel serim vardı. İlk cümlelerinden sizi bu kitapları okumaya ikna etmeye çalışıyorum diye ben oraya aldım bu cümleyi. Ve harbiden ikonik değil mi?
<laughs> İkonik evet.
Ben çok seviyorum bu cümleyi. Çok doğru. Bu arada bu benim en sevdiğim kitaplardan birisi.
Damla üç. Yağmur bir. Bir de kaybedeceğim diye gelmiş ya.
Abi gerçekten kaybet...
<laughs>
Kanka her an her şey olabilir. Bu bir şey söyleyeyim mi? Tamamen bence seçtiğimiz kitaplarla alakalı.
Tamam, şimdi başka bir kitap. Büyücü X lakaplı adam tiyatro ofisi aracılığıyla hatırı sayılır miktarda mektup alırdı. Ama bu bir intihar notu içeren ve beş yaşında bir kızın paltosuna özenle iğnelenmiş halde gelen ilk zarftı.
Gece Sirki. Doğru değil mi? <laughs> Doğru değil mi?
Doğru.
Bu kitabı okumadın mı?
Hayır, aldım ama daha sırası gelmedi.
Güzel bir kitaptı.
<sighs>
Oha, bunu nasıl bildim ya? Bayağı oldu okuyalı.
Damla dört, Yağmur bir. Son kitabımız bu arkadaşlar. Tanrılar adına bu beş para etmez krallık müsveddesi sıcaktan yanıyordu.
Uh, çok iyi.
<laughs>
Aklımda birkaç bir şey var.
Ama üç hakkın var.
Olmaya da bilir. Dikenlerin büyüsü mü?
Kendinin büyüsü bende yok.
O zaman değil. <laughs>
<laughs>
O zaman ikinci cümleyi alalım.
Tamam. Ya da belki X kuşluk vaktinden beri kırmızı kiremit kaplı çatıda, bir kolu gözlerinin üzerinde, güneşin altında, şehrin en yoksul sakinlerinin tuğla fırınlara paraları yetmediğinden pencere pervazlarına bıraktıkları mayasız ekmekler gibi ağır ağır pişiyordu.
Ben bu kitabı çok seviyorum, eminim buna.
Bir cümle bir paragraf bu arada. Bence de seviyorsun.
Hmm. Abi çok üzüleceğim bilemezsem. Şu an aklımda bir şey yok ama üçüncü cümleyi alabilir miyim?
Ve ah tanrılar, X mayasız ekmek yemekten, oradaki adıyla Tegya, bıkmış usanmıştı. Sadece ekmekten bahsediyor. <laughs>
Ben bunu biliyorum ya.
Aa, çok üzüleceğim bilemediğim için.
Tamam, üç hakkım var. Üçünü de salla arka arkaya.
Hırsızların Dansı.
Değil.
Yine öyle bir enerjisi var ama harbiden.
Doğru. Birinci hakkın gitti, iki hakkın var.
Yok, Dikenlerin Büyüsü dedim, bir hakkım kaldı.
Aa doğru. Bir hakkın kaldı. İpucu vereyim mi?
Şu an kitaplığımı gözümün önünden geçiriyorum.
İpucu veriyorum.
Olur.
Hazır mısın? Ee, bir seriye ait. Tek kitap değil.
Çok üzüleceğim bilemediğim için gerçekten. Bilmiyorum.
Pes mi ediyorsun?
Evet.
Tamam, aç gözlerini o zaman.
Çok üzüleceğim. Öf.
<laughs>
Aa! Bir şey söyleyeyim mi? Cam Şato aklıma geldi. Ama diyorum ki hangi kitabı?
Evet.
<laughs> Sadece ekmekten bahsetmesi gerçek.
Smart seçiyor. Bir, bir smart bileyim ben.
İngilizce smart bilmiyorum.
Smart rafım var abi benim.
Aa tamam.
Bu rafım smart rafı. Hihi. Tamam, ben gidiyorum. Bay bay.
<laughs> Hoşçakalın, gidiyorum ben. Hmm.
Ay.
Yardımcı olabileceğim başka bir şey var mı?
Aklım çıktı. <laughs> Hazır mısın?
Çok hazırım. Aşırı hazırım. Lütfen bileyim artık, yeter.
Okuyorum. Onu gözüme kestirdiğim o ilk anın üzerinden üç yıl, dört ay, iki gün ve bir dolu saat geçti.
<gasps> Biliyorum. Bir milyon öpücük mü?
Evet! Evet!
<laughs> Yaşasın.
Ben niye seviniyorsam var. <laughs> Şimdi bu kitabı ikimiz de okuduk, ikimiz de seviyoruz.
Cam Şato.
Benim en sevdiğim kitaplardan birisi.
Akilus'un şarkısı.
<laughs> Belki kalbim hep paramparça ve karanlıktı.
<laughs> Belki kalbim paramparça ve...
Zor olduğunu kabul ediyorum.
Neydi? Hep karanlık mıydı?
Hep paramparça ve karanlıktı.
Aklıma karanlığın dokunuşu geldi ama onu okumadın sen.
Okuyayım mı ikinci cümleyi?
Tamam, oku.
Belki doğuştan sağlam ve iyi biri aynı şeyle karşılaşsaydı üvez hançeri elinden bırakıp ölmeyi seçerdi.
Bak senin az önce yaptığın şeyi yapmaya çalışıyorum. Kitaplığımı gözden geçirmeye çalışıyorum şu anda.
Kanki hangi birini gözden geçiriyor?
Evet işte o yüzden geçiremiyorum. <laughs> Cam Şato'dan bir tane mi?
Yok aşkım.
Dikenler ve Güller Sarayı'ndan bir tane mi?
Belki.
Tamam, o zaman Dikenler ve Güller Sarayı serisinden bir tanesi ama hangisi olduğunu tam çakamadım. Üçüncü cümleyi de alabilir miyim?
Her yer kan içindeydi. <laughs>
İkinci kitap değil. İkinci kitap böyle başlamıyor. Üçüncü kitabı okudum. Dördüncü kitabı okumadım. Dört falan değil değil mi?
Yok.
İlk, o zaman birinci kitap. Birinci kitap mı?
Hayır.
Üçüncü kitap mı? <laughs>
Kanki üç hakkında kullandım ve bilemedim. İkinci kitaptı.
İkinci kitap mıydı?
Sis ve Öfke Sarayı. Evet, başında Rhysand'ın prologu var ya.
<gasps> O yüzden.
Dur kapat, bir tane daha, üç tane.
Aa pardon.
<laughs> İstersen kanki bütün kafanı sar.
Bir dakika.
İstersen mumyalayalım seni.
Dur sana arkamı döneyim. Şunu tekrar bağlayacağım.
Üçüncü kitaba geçiyorum. Hazır mısın?
Bir puan mı aldım yani ben şimdi?
Şu an evet. Ama bir kitap daha var.
Tamam. Sayfaları bile o kadar yumuşak çeviriyorsun ki.
Dolunay gecesinde aniden kolunuzu kavrayan yaşlı ve gözleri bembeyaz bir kadından daha korkunç bir şey yoktu. Postitlememişsin ama okuduğunu biliyorum. Okudun galiba. Çünkü bunun hakkında konuştuk diye hatırlıyorum.
İkinci cümleyi alayım.
Uzun bu cümleler. Bak o yüzden şey yapabilirsin, bilebilirsin.
Tamam.
Yaşlı X bir zamanlar küçük Z'nin artık diğer çocuklarla birlikte yaşadığı evin bakıcısıydı ve kör olduktan sonra yöneticiler kalmaya devam etmesine izin vermişti. İpucu vereyim mi?
Hı hı.
Smart rafından aldım.
Hmm, günaha davet falan değil. Penelope Douglas kesinlikle değil. Colleen Hoover da değil o. Küçük detaylar da değil. Eleyerek <laughs> gidiyorum. Ee, Çarpık serisinden de değil. Sana bağımlı da değil.
O rafı bu kadar iyi biliyor olmam beni bir tık ürküttü. <laughs>
<laughs>
Fakat Z'ye göre bu bir hataydı çünkü kadın bir şeyler biliyordu.
Tutsak diyesim geldi ama tutsak değil. Yani bunu hakkım olarak şey yapma düşündüm. Yok, ı-ı, bilemedim. Oha. <laughs>
Güzel bir başlangıç değil mi bu arada? Bak şurası.
Tamam, sıkıntı yok. İkinci oyunumuz da var.
Evet.
İkinci oyun da var.
Evet.
O zaman ben sadece iki puanda mıyım? Başka puan almadım. Dörde iki miyiz? <laughs> İlk soracağım kitap bu arkadaşlar. Bileceğini düşünüyorum. Hatta direkt tek atabilir.
Kanka ben hazır mısın? Sen hazır mısın? <laughs>
Değilim. Artık bilme yeter. <laughs> Hava yine kararmıştı.
Hava yine karardıysa rüzgarın adı. Doğru mu? Doğru mu?
Doğru.
Niye bildim biliyor musun? Çünkü sonunda da böyle başlıyor. Son bölümü de böyle. E, son bölümü de yine gece olmuştu falan gibi bir şey.
Vakit yine geceydi.
Evet.
Bir şey diyeceğim.
Oradan bildim. Heh.
Son turda son cümleleri soralım mı?
<gasps> E, olur.
Çok mantıklı değil mi?
Olur.
Tamam. Bir zamanlar bir annem vardı.
Oha. Çok güzel bir başlangıç. Bilmiyorum şu an.
İkinci cümleye geçiyorum.
Evet.
Bana avlumuzdaki dut ağaçlarında yetişen ipek böceklerinden yapılan en ince iplikleri ve yumakları eğirmeyi öğretmişti.
Şafağı Ör.
Değil.
İkinci kitabı mı?
Evet.
Doğru, ben okumadım. Akşamı çöz.
Bu yüzden sordum serileri okudun mu diye.
Ben unutmuşum onu saymayı, okumadım ama sonuç olarak bildim.
<laughs>
Oha.
Okumadığı kitapları bile biliyor. Görüyorsunuz.
Ama güzelmiş başlangıcı.
İki puan. Şimdi bu kitabı soracağım. Bakalım bilir mi?
O kadar uzun zamandır göz bağı takıyorum ki sabahın neye benzediğini unuttum.
Oyulmuş taştan balkonda duruyordum.
Kesin bir serinin birkaçıncı kitabı. Böyle bilmemin imkanı yok. İkinci cümleyi alayım.
<laughs> Karnım gurulduyor. <laughs>
<laughs> Ay yeni yemek yedik.
Kollarım iki yana açık, ucuz cübbemin içinde titriyor, güçlü görünmeye çalışıyordum.
Cübbe. Harry Potter değil.
Değil, bende Harry Potter yok zaten. Param olmadığı için sattım.
Bende sadece birinci kitabı var. Param olmadığı için alamadım ikinci kitabı. <laughs>
Türkiye ekonomisi bizi zorluyor.
Grishaverse serisinden değil. Dikenler ve Güller Sarayı olduğunu da düşünmüyorum.
Üçüncü cümleyi ister misin?
Evet.
Üzerimdeki ilk saraydan kaçtığım gece giydiğim elbisenin parçalarının ve Sala yakınlarında artık kullanılmayan bir tiyatrodan getirildiği söylenen şatafatlı perdelerin dikilmesiyle oluşturulmuştu.
Hmm. Bunda fantastik havası var.
Doğru. Üç tane at işte. Zaten hakkın var. Belki tutar.
Fable değil.
Pes mi ediyorsun?
Evet.
Tamam. Çök Çöküş ve yükselişti.
Çünkü bilmek istiyorum. <laughs> Peki benim çok emin bir şekilde Grishaverse değil demem.
Evet. Ben de o sırada kameraya böyle gösteriyordum kitabı. <laughs>
Aha, böyle başladığını bilmiyordum.
Dördüncü kitabımıza geçiyoruz.
Zaten o kadar zevksiz bir şey ancak Alina giyer. Başka kimse giymez.
Bunu bilirsin bu arada.
Tamam.
Yani tek de atabilirsin diye düşünüyorum ve okuyorum. Ben doğduğumda olduğum şeyin bir ismi yoktu.
Kirke. Ben Kirke.
Evet.
Çok seviyorum bu kitabı ya.
<laughs> Biliyorum, o yüzden seçtim.
Çok şükür.
Yay! Bir puan daha.
Çok güzel kitap ya. Bu kadın bu kadın en son şey Hades Per, Per, Persephone nasıl okunuyorsa onun şeyini yazıyordu. Retelling'ini yazıyordu.
Oha!
Okunur bu arada.
Kesinlikle okunur. Madeline ne yazsa okurum.
Ben de okurum.
Evet. Şimdi sıra sende. Dört tane seçiyorsun, sonra son cümlelere geçiyoruz.
Seçiyoruz bakalım.
Son cümleler ilk cümlelerden daha zor olacak bu arada.
Bu arada katılıyorum. Çok iyi bir başlangıç bu arada. Okuyorum.
Evet.
Maalesef bütün bunları hatırladığım kadarıyla yazıyorum.
Mara Dyer mı?
İkinci cümleyi alayım o zaman direkt.
Özenle hazırladığım o materyali dönerken yanımda getirebilmiş olsaydım şüphesiz ki bu çok daha farklı bir hikaye olurdu.
Bir, bir cümle daha alayım.
Notlarla dolu koca kitaplar, dikkatle tutulmuş kayıtlar, birinci ağızdan yapılmış tanımlar. Hepsi gitti. Çok iyi bir başlangıç değil mi bu arada?
Aa, evet, çok güzel bir başlangıç ama hangi kitap bu? <laughs>
Senin üst komşuların başladı yine.
Evet, onlar öyle ya.
<laughs>
<laughs> Sabahtan akşama kadar mobilya çekiyor onlar. Bir şey söyleyemiyorum şu an.
Söyleyeyim mi?
Evet.
Üzüleceksin bilince.
Muhtemelen.
Kadınlar Ülkesi.
Aa, ama asla bilemezdim bu arada.
Ben de bilemezdim biliyor musun?
<laughs>
Bu kitabı sen okudun, ben okumadım.
Çok uykum geldi.
<laughs> Değil mi? İnsan uykusu geliyor gözleri bağlanıp.
<laughs>
Bu arada kitabımız bu. Yağmur'un okuduğunu biliyorum. Kana bulanan kalemimi hayatın defterine bastırmaktan çekinmeyerek tam da şu anda kendi sonumu kendi ellerimle ve kendi hür irademle yazıyordum.
Hayatımda gördüğüm en iyi birinci cümle. <laughs> Mükemmel bir birinci cümle.
Bu arada evet.
Kralların Yolu mu?
Hayır. <laughs> Çok çok heyecanlanarak söyledim ama değil.
Elantris mi?
Hayır. Yanımda hiç tanımadığım bir adamla birlikte izbe bir pansiyon odasındaydım.
O çok sallamışım, pansiyon odası <laughs> diyor. Ben direkt Epic Fantasy'den girdim.
<laughs>
Üçüncü cümleyi de alayım.
Kendi içimdeki X'i öldürmek için bana varlığımı hatırlatan kokuya sahip bir adam seçmem bence hayatımda yaptığım en doğru olaydı.
Mm-mm.
Aşkım on sıra.
Peki benim direkt Epic Fantastic demem.
Evet. Ama dedim ya ben okumadım, sen okudun bunu.
Aa.
Bu arada çok güzel baş. Hatta şey diye başlıyor. Jülide Erbaş.
Jülide deseydin anlardım.
E, Jülide de demeyeyim.
Yani evet.
<laughs> Üçüncü kitabımızı gösteriyorum.
Bağım düşüyor bu arada, bu yüzden böyle tutuyorum.
İlk cümle o kadar kötü ki sana bir kıyak geçip ilk iki cümleyi birden okuyacağım.
Teşekkür ederim.
İlk cümle pekala. <laughs>
<laughs>
Pekala. Hikayenin aslının nasıl olduğunu anlatayım.
Bana niye hepsi tanıdık geliyor ama hiçbirini bilemiyorum peki?
Bu bu arada şey, prolog, bölüm bir değil. Öncelikle olanların babamın suçu olmadığını bilmeniz gerekiyor.
Az biraz mutlu mu?
Hayır, Daddy Issues deyince bildiğim bütün <laughs> kitapları say.
Üçüncü cümleyi de alayım o zaman.
Kötü şansın ya da yalanların da kabahati yok.
Abi bu insanlar niye ilk cümleleri böyle <laughs> başlatıyor?
Bu arada evet ya.
En güzel bak Cem Şito direkt başlıyor. Bilmem şey.
Celaena Sardothien tuz madenlerinde.
Ha, Endoviar'ın tuz madenlerinde bilmem ne bilmem ne bilmem ne diye yapıştırırsın yani direkt Cem Şito diye.
Aynen. Aynen öyle bu arada.
Nereden bileyim ben bunu bilmiyorum, söyle.
O zaman bir, bir kıyak daha yapıyorum sana.
Tamam.
Bölüm bir. Bölüm birin ilk cümlesini veriyorum.
Tamam, teşekkür ederim.
Nokta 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 cadıydı.
Söyle ya.
Aşkım Gilded.
Of lanet.
Dur açma, bir tane daha kaldı, dört tane.
Aa tamam.
Gilded'ı nasıl bilemedin? Hatta başında şey diyor.
Gilded'ı gerçekten nasıl bilemedim?
Madame Sawyer cadıydı.
Of ya.
Zor.
Maratonda bile okudum galiba ben o cümleyi.
Ve daha birkaç gün oldu.
Ağlamak.
<laughs> Üçüncü kitabım. Ay dördüncü kitabımız. Oha çok. Artık bunu da bil Yağmur. Çünkü o kadar çok tablamışsın kamera görmüyor bile. Bölüm bir. Of ya çok felaket bir başlangıç. Kıyafetlerini çıkar.
<laughs> Aa şey, yaralı sar.
Hayır.
Nasıl yaralı sar değil?
O da mı öyle başlıyor? X gözlerini kırptı. Ne?
Bir dakika dur. Üçüncü cümleyi de... Bu prolog mu birinci bölüm mü?
Bölüm bir.
Tamam. Üçüncü cümleyi de alayım lütfen.
Üçüncü cümlede şu. Sınav gözetmeni kafasını kitapçığından kaldırdı. Harf alalım.
Haşhaş Savaşı mı?
Evet! Yes Aferin. Çak kız.
Ah, şükürler olsun. <laughs> Haçlar Savaşı'nı okuyun, okutun. Sen de okutun.
Okuyacağım.
Tamam, üç tane kitap seçeceğim şimdi ve bunların son cümlelerini okuyacağım.
Bence bu en zor olacak.
Bence de en zor olacak.
Ama bir şey söyleyeceğim. Cidden spoilerlı bir şey olmasın da eğer izleyiciler arasında okumak isteyen varsa spoiler yememiş olur.
Direkt zaten spoilersız seçeceğim.
Aynen.
Uyuma.
<laughs> Tamam anne.
Evet arkadaşlar, üç kitabımız da şu şekilde. Şundan başlayacağım. Biri bu. Güneş yükseliyor. Sabah aydınlığında nasıl da ışıldıyor şehrimin kuleleri.
Oha çok zor. Bu son cümle mi?
Evet.
Oha. Şehrimin kuleleri dediğine göre birinci kişiyle yazılmış.
Bu arada bir öncekini okuyabilirim ama her kitapta bunu yapamayız.
Evet.
Okuyayım mı okumayayım mı?
Bu kitapta yapılıyor mu?
Yapılıyor.
Olur.
Hak ettikleri buydu. Bir öncekini de okuyayım mı?
Hı hı.
Taşladık diye haykırıyorlar.
Taşladık mı? Taşladık diye haykırıyorlar. Hak ettikleri buydu.
Güneş yükseliyor. Sabah aydınlığında nasıl da ışıldıyor şehrimin kuleleri.
Ne, ne kadar alaka, saçma sapan paragraf gibi değil hiç. Üç ayrı kitaptan üç ayrı cümle okudum resmen şu an. Taşladık. Klasik mi bu? Yo. Medea Sesler gibi bir şey ama klasik gibi de değil. Oha bilmiyorum Yağmur.
Şimdi birinci hakkını Yüzüklerin Efendisi'ne kullandın.
Tamam.
İki hakkın var. Yapıştır gitsin.
Medea Sesler.
Doğru.
Oha!
Helal kız sana.
Vallahi helal, harbiden ben de şok içerisindeyim şu an.
Bir de şey diyorsun, medya sesler gibi bir şey ama değil. <laughs>
Ama bir şey söyleyeceğim. Taşladıktan çıkardım.
Mantıklı. Tamam, şimdi şu kitap son cümlesi. Ciğerlerimden buz gibi bir his boğazıma doğru sürünerek tırmandı ve ismi ağzımda dondu. X.
Oha! Son cümle. <gasps> İnanmıyorum.
Of, çok güzel kokuyor.
Bu Cam Şato serisinden. Ağzımdan mı dedin?
Boğazıma doğru sürünerek.
Boğazım. Hmm, Cam Şato değil o zaman.
<laughs> Nasıl çıkardın bunu?
Cam Şato çünkü üçüncü kişiyle yazılmış. Ama sanki Chaol'un böyle bir sahnesi vardı. Hmm. Ay çok fazla Cam Şato'ya ait bir şey diyesim var ama Cam Şato böyle yazılmadı ki.
Ana, kitabın içinden post-it çıktı.
<laughs>
Aha, bedava post-it.
Ay hiç bilmiyorum ya.
Söyleyeyim mi?
Olur.
Fable.
Harbi mi? Tamam.
Üçüncü kitap. Yarı. Tamam, hazır mısın?
Evet.
Eve dönmek ne kadar da güzel.
Bence bu Cam Şato olabilir. Yo değil. Yo olabilir. Oha bir dakika. Zor bir şey bu. Şu an zorlanıyorum. Bilmiyorum ya.
Tamam, o zaman ilk cümleyi de okuyayım.
Tamam.
Ahırın kapılarının kapandığını herkesten önce X duydu.
Bu ne biliyor musun? Ee, Yara İzi Kralı.
Evet, bu doğru. Tebrik ederim. Tamam, artık çıkarabilirsin.
İlk başında çünkü bir tane çocuk var. O çocuğu anlatıyor.
Dima.
Evet değil mi?
Damla dokuz puan, Yağmur üç puan. Acaba bunu senin şeyinde mi yayınlasak? <laughs> Senin kanalında mı kalsa bu? Kendi rezilliğimi yayınlamasam.
Dur ben sana bir şey seçiyorum. Bu arada şu an sen üç puan alsan bile <laughs> kazanamıyorsun.
En azından birazcık az rezil olayım. Let's go.
Okey. Uy çok iyi.
<laughs>
<laughs> Tamam buldum üç tane.
Aa, buldun mu?
Evet.
Süper. Hadi başlayalım.
Birincisi bu. Okuyorum, hazır mısın?
Evet, çok hazırım.
Tanrı beni terk etti.
<gasps> Oh, çok güzel.
Çok iyi bu arada. Yemin ederim.
Paşa Savaşı demek istiyorum şimdiden ama değildir o. Karanlığın Dokunuşu olabilir mi?
Yok.
Öncesini okuyabiliyor musun?
Evet.
Tamam, o zaman öncesini al.
Hatta öncesi iki olanı okuyayım mı? Çünkü bir paragraf orası.
Olur. Tamam.
Gerçek korku, öfke ve yara parçalandı. Yara öfkeyi yatıştırdı. Birlikte korkuyu alt ettiler ama önümde açık bir kitap gibi duran gerçeğe el süremediler. Geriye bir tek o kaldı. Sonra zaten Tanrı beni terk etti diyor.
Oha, çok güzel.
Bu arada ben bu kitabı okuyacağım ya.
Genç Elitler olabilir mi?
Değil.
Ya ana karakter çok villainımsı bir şey gibi geldi bana. O yüzden Genç Elitler dedim.
Bence biraz estetik olarak benziyorlar.
<laughs> Yanan Tanrı. Yok mu?
Ah, elimde Darren'ın kapağı vardı. Lordlar ve Varisler.
Of ya.
İkinci kitaba geçiyorum.
Finali çok iyi ama.
Bu arada evet. Başı da iyiydi bence. İkinci kitabımızın son bölümü. Bu kitabımız bu. Hatta son üç okuyayım mı direkt? Daha anlamlı.
Tamam.
Güz sonu kadar derin ve genişti. Üzerinden nehirlerin aktığı kocaman bir kaya kadar ağırdı. Ölmeyi bekleyen bir adamın sabırlı, sapı kesilen bir çiçeğinkine benzer sesiydi.
Aa, çok şiirsel.
Evet.
Rüzgarın Adı diye isim geldi ama değil. Mm-mm, tahminim bile.
Tahmin et. Ne kaybedersin? Ama inanılmaz doğru düşünüyorsun ve bulamazsan üzüleceğim. Söylediğin her şey doğru gidiyor.
Hı, Yüzüklerin Efendisi. <laughs> Yok, gelmiyor.
Aç bak. Dur bir tane.
Hmm.
Tamam. Son kitabımız bu. Son cümle şu.
Wow.
Hep aynı şeyi diliyorum ve her gün gerçek oluyor.
<gasps> Çok güzel.
Bayağı güzel.
Hiçbir fikrim yok ama ne olduğuyla ilgili.
Bu arada bu son cümle değil mi? Yanlış okuma. Evet.
Hmm. Bu da smut ya da romantizm tarzı bir şey. Ne? Söyle.
Doğum günü kızı.
Ya o kadar. <laughs>
Gerçekten. Bu niye postitlemedin hiç?
Onu postitlemiştim, sonra kitabı sattım, sonra tekrar aldım, o yüzden postitli değil.
Aa.
Ben pes ediyorum artık, yeter.
Bulabilir miydin buradan?
Hayır, bulamazdım.
Kanki.
Efsanevi bir şekilde yenildim arkadaşlar. Tebrik ederim.
dokuza üç gösteriyorum.
<laughs>
Bence yine de iyi yaptık. Gerçekten ben iki, iki puan, ikiye bir falan kazanırız, kaybederiz diye düşünüyordum.
Bir şey diyeceğim, sen bayağı iyi yarıştın. Gerçekten tebrik ediyorum.
Ben de anlamadım niye böyle oldu.
Helal olsun yani.
Ben kendime hiç güvenmiyordum yani.
Ortaya. Tamam, o zaman kapanışa geçeyim.
Evet.
Çünkü şarjımız bitiyor. <laughs> Şimdi arkadaşlar şarjımız bittiği için hızlıca kapanışa geçeceğiz. Çünkü kameranın şarjı yok.
Evet.
Videoyu beğenip kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın lütfen. Aynı zamanda Damla'nın kanalına da abone olabilirsiniz. Aşağıya linkini bırakıyor olacağım.
Bu kadar.
Videoyu beğendiniz mi? Umarım hoşunuza gitmiştir. Biz bayağı eğlendik bence.
<laughs> Bence de.
Ben ne kadar başarısız olsam da.
Ben kazandım.
Hmm. <laughs> O halde hepinizi kocaman kocaman çok öpüyoruz. Görüşmek üzere.
Bay bay.